Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir yemek videosuyla karşınızdayız.
mukbang.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte mukbang yapıyoruz.
Mukbang, mukbang. Hangisi?
Mukbang mi mukbang mı? Aynen. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Fark etmez.
Arkadaşlar bugün Mc Donalds yiyeceğiz ve mukbang yapacağız. Çok
Paket açılımı gibi oldu. Paket açılımı gibi.
bakalım.
Bunun içinde 8
Burada şu anda patatesler var.
atlıyoruz, atlıyoruz.
Burada bir tane patates var. Burada da bir tane patates var galiba.
Ne garip patates servis şekli.
Acayip sıcak. Bu ne?
Ben bunu unutmuşum ya, bir dakika. Ben bunu...
Yoksa düşündüğüm şey mi yapmışız biz? Galiba ikili bir paket söylemişiz. <laughs> Big Mac'imiz nerede? Aa, bebek. Burada ballı hardalımız var. Burada arkadaşlar tamamen 8 tane, 2, 4, 6, 7 tane.
8 olması gerekmiyor ya.
Hayır, 8 olarak da bunlar var. Bu şeylerden bir tanesini de arkaya gönderiyoruz. Ve de bu güzel bir McDouble. Ay, değil mi?
Ben bekleyeceğim.
Yok, bu double cheeseburger. Bu ne? Hepsine bakalım. Bu da double hamburger.
Bu Big Mac.
Bu McDouble, bu McChicken.
Double quarter pounder with cheese.
Double quarter.
İngilizcesi daha havalı değil mi?
Oha, bunda en az şey var. 500 gram falan var.
Double quarter pound 250 gram.
Bakmak ister misin? Ciddiyim.
Böyle daha mantıklı. Yeni bir taktik geliştirdim ama döküyorum.
Tamam.
500 gram, 700 gram.
Et 250 gram.
Bakmak ister misin sen buna? Bu normal bir hamburger değil arkadaşlar.
Ağır biraz daha.
Ağır.
Bu niye böyle ya? Hayırdır?
Ben hamburgerin içinde turşu sevmiyorum.
Hay Allah'ım yarabbim.
Neyse. Almak çok zor bu.
Evet.
O zaman
Şimdi şöyle bir durum var. Biz 3 gündür kar fırtınası nedeniyle mahsur kaldık evde ve yani yaklaşık böyle bir 40 santim falan kar yağdı.
şunu
Yani eksi 17'ye falan çıktı, 15'e çıktı, 20'ye çıktı bir ara.
İndi.
ya indi.
Ne? Ha, evet. İndi.
Biz Beren'le kartopu oynamaya çıktık.
Evet, Amerika'nın Indiana eyaletindeki West Lafayette'de evet, eksi 14 derecede yaklaşık 30 santimlik bir kar var ve dışarı basket oynayayım diye çıktım. Evet, yaklaşık 8 yılın en karlı günüymüş, yani en karlı günüymüş burada. Ve ben basket oynayayım diye çıkıp potanın iplerinin büzüşeceğini düşünemeyip Attım. Evet ve sıkıştı arasında. Mükemmel ya. Mükemmel.
Kara bir girdi dizime kadar.
Şöyle bir şey var ya, hani böyle soğuk öldürür yani uyutur sizi önce sonra öldürür. Öyle bir şey vardı. Ben böyle bir yattım kara. Böyle kar meleği yapmak için. Yattım kara böyle, sonra uykum geldi. Dedim uyumamam gerek. Cansın'a da bağırdım hatta sonra, Cansın sakın uyuma diye. Cansın da bana böyle bakıyor. Ben uyudu sandım. Çünkü ben kafam böyle duruyorum. Cansın'ı görmüyorum. Cansın uyudu sandım. Bir dakika söyleyeyim.
Bu acayip iyi. Ama bundan fazlalıkla karabiber tadı geliyor. Bunu şimdi arkaya gönderiyoruz. Prodüksiyona.
Bir olay daha oldu. Önceki videoda anlatmıştım galiba. Basket topum gitti. Yani basket oynayayım diye çıktım dışarı bu karda. Ve sonra şuralara foto falan koyarız belki. Çıktık ve soğuk hava nedeniyle basket şeyinin, ağzım niye böyle oldu? Basket şeylerin ipleri, potasının ipleri büzüşmüş ve topu bir attım arasında kaldı. Yani düşmedi aşağı ve ben ilkbahara kadar bekleyeceğim. Ne oldu?
Su, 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 su. Acı, acıymış bu.
Bakalım ya.
Boğazıma kaçtı, yoksa acı değil.
Hatta o basket topunun fotoğrafını da koyabilirim belki.
Aa, çok acı, acı, acı.
Ne? Bu.
Hayır, boğazıma kaçtı.
Şimdi yedim, hiçbir şey yok.
Şimdi bu double cheeseburger.
Nugget'lara bayılıyorum ya. Amerika'da çok güzel. Bunun fiyatı yaklaşık, bunun toplam böyle fiyatı normalde 50 dolar falan yanlış bilmiyorsam. Ama böyle işte Uber diye bir şey var. Burada Uber Eats diye bir şey var. Onu ilk indirenler için böyle şey oluyor. İlk alımda 20 dolar indirim oluyor ve bu 20 dolara geldi bize toplamda. 7 hamburger, 2 patates. Kola niye almadık kola?
Aslında normalde bu.
İçecek niye almadık? Neyse.
Aslında bu arkadaşlar 50 dolardı bunların hepsi. Ama bizde %25 indirim olduğu için,
%25 değil ya, 25 dolar indirim. Direkt 25 dolar indirim.
aynen %25 dolar indirim olduğu için biz direkt, ben de dedim.
25 dolar Cansın, %25 dolar değil.
Tamam, 25 dolar hediye ile yaptığımız için 27 dolara, yani 6 dolara düştü. Öyle ondan sonra da masraflar falan gelince de
Şimdi Amerika'da eğitim sisteminden de bahsedeyim biraz. Amerika'daki önce okuldan bahsedeyim. Okulda şöyle bir şey var. Türkiye'de mesela 5, 6, 7, 8 diye böyle sınıflar ayrılır. Siz teneffüste çıkarsınız, sonra gelirsiniz sınıfınıza. Bizde öyle bir olay yok. Bizde hocaların sınıfı var. Mesela atıyorum Mr. Pratt atıyorum ya da başka bir hoca atıyorum X kişisi. Onun sınıfı var ve atıyorum matematik sınıfı.
Mr.
O sürekli orada kalıyor. Başka kişiler geliyor işte, başka sınıflar gidiyor ve şöyle bir şey var burada. Teneffüs diye bir şey yok burada. 2 dakikalık teneffüsler var. O da başka sınıflardan, yani yer değiştirmek için böyle çantanızı topluyorsunuz falan gidiyorsunuz. Zaten 2 dakika oluyor. Bazen geç kaldığınız da oluyor. Yiyelim arada da yiyelim. Mukbang'ın olayı bu. Yiyerek anlatmak. Notlar derseniz de notlar öyle sadece ara dönemde ya da işte dönemin sonunda başında falan yapılan sınavlardan verilmiyor. Sınavlar her hafta yapılıyor. Her cuma günü işte belli derslerden sınav yapılıyor ve o sınavda aldığınız not giriliyor direkt karneye ya da yaptığınız ödevler giriyor karneye, öyle diyeyim. Yani atıyorum bir gün ödev yapmadınız, F alıyorsunuz, 0 alıyorsunuz. O ödev o dönem boyunca o ödev yapana kadar orada 0 yazmış oluyor.
Bir taraf. Beren.
GPA sistemi...
Bir tarafı.
Hı?
Bir taraf sadece mayonez.
Niye anlatıyorum? Burada GPA sistemi diye bir olay da var. Var, hala var. Bir dakika. O GPA sistemi de şu. 4'ten 0'a kadar bir puanlama var. 4A oluyor. Yani burada eski Türkiye'deki sistem gibi aslında. Hala işte A, B, C falan var. O işte Instagram'da şeylerde, YouTube'larda gördüğünüz şeyler gerçek. A işte B alma falan. A 90 ile 100 arası oluyor. B 70-80 arası diye biliyorum. Evet, 70 değil ama 70-80 arası. C
80-90. 80-90 B.
pardon 80-90 arası. C 70-80 arası ama 80 değil.
Evet, 70-79 yani dolayısıyla.
D de D de 70-60 arası.
60
F var bir de, F'de 0'dan 50'ye.
F fail. 60'ın altı kalıyor.
Fail. 60'ın altı mı? Evet. 50'nin altı değil, pardon.
Yani her çocuk 60 almak zorunda.
Evet. Yoksa ne oluyor? Şöyle bir olay var. Sınıfta kalıyorsunuz ve aynı dersi sonraki yıl tekrar alıyorsunuz.
Bu dönem. Evet.
Mesela ben
Ama sınıfta kalmıyorsun. Ders tekrar olur.
öyle bir şey yok. Mesela Atıyorum ben 8. sınıftayım şu anda. 8. sınıfın şeyini ben şu an algebrayı alıyorum aslında. Ben 9.
9. sınıfsın.
sınıfın matematiğini alıyorum 8. sınıfta. Hoca karar verdi tabii. Dedi ki işte Beren işte lise hayatın daha kolay geçer falan dedi. 9. sınıfın matematiğini şimdi alıyorum. 9'da almayacağım matematiği ama şöyle bir olay var. Mesela ben şu an algebradan kaldım atıyorum. Seneye lisede tekrar alacağım 9. sınıfta algebrayı. Öyle bir olay var ama kalacağımı sanmıyorum. Şu an 91 falan. Ha. Bu arada şöyle bir durum da var. Burada
Konuşacağım, araya giriyorsun.
tam biraz sen konuş. Biraz da sonra ben biraz iyiyim.
Geçen gün ben de size o zaman arkadaşlar böyle geç kalmış veya yapılmamış ödevleri anlatayım. Amerika'da şöyle bir şey var. Eğer ödevlerini yapmıyorsan ve gecikmişsen o yani geçmiş oluyor. Ve de onları yapman gerek. Mesela benim şu anda 8 tane ödevim var ama aslında ben ödevlerimi yapıyorum.
Koronadan dolayı.
Aynen koronadan dolayı böyle başım çatladığı için, hiçbir şey yapamadığım için de ödevlerimi normalde de yapamadım yani.
O biraz avantaj. Yani çünkü exempt yaptılar önce sizinkini. Excuse oldu.
Ben de bayağı oldu.
Yani özüre bağladılar. Özürden sonra artık late. Yani geç olsa bile yapmanız gerekiyor.
Ben de bir iki tane hala değişmedi. Ben de bir kere exempt yaptım. Yani exempt from final grade şey demek. Yani sonuçtan mübalağa mı denir?
Sonuçtan bağımsız. Sonuçtan ayrı.
Mübalağa başka bir şey, çok farklı.
Sonuçtan ayrı.
Abartı. Sonuçtan ayrı. Bir kelime vardı.
Muaf.
Muaf.
Muaf. Kelime muaf.
Mübalağa ne ya? Abartı. Abartı. Yani mübalağa abartı demek.
Hı hı.
O yanlış oluyor. Muaf. Evet.
Evet.
Ben dur dur dur.
Devam et Cansın.
Muaf bırakıldım ben.
Hı hı.
Onu almadılar. Yani hiç yapmadılar. Çünkü burada şöyle bir şey var.
Hiç yapılmamış sayılıyor artık o.
Burada şöyle bir şey var. Dersi işleyen hocalar bir daha geri derse dönmüyor. Yani anlamak çok önemli değil burada. Mailden yazıyorsunuz hoca. Sorularınızı öyle soruyorsunuz.
Bilin bakalım ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu?
Bedavaya gelen hamburgeri unutmuşlar.
Hayır canım. Şudur.
Evet yok. Hayır bu Mexican.
Durdursana burayı ya.
Nerede?
Can ya.
Evet. Ben Beren'in dediğinden devam edeyim. Arkadaşlar size dediğim gibi ben ödevlerimi yapıyorum ama Covid olduğumuz için yapamadım. Yani o kadar 8 tane birikmiş ödevi gece gündüz çalışıyoruz ve yapıyoruz yani. Bir tane ödev de yani bilgisayarda bir tane ödev veriyorlar.
Ben
Bizim okul bize kendi bilgisayarlarımızı veriyor. Ve de biz aynen.
bizim değil tam olarak. Okul yönetimi altında.
Öyle.
Okulun ne denir ona? Datası var mı diyor. Okulun şeyi var.
Alt yapısı.
Altyapısı, programlama okulun falan yani şey olarak.
Yani oyun oynamak isterseniz oynayamıyorsunuz.
Google okulu.
İsterseniz gösterin al.
Böyle bilgisayarlar.
Şöyle bilgisayarlar var. Ben buraya notları falan koyuyorum. İşte kalem koyuyorum. Daha kolay oluyor. Şöyle bu okulun bilgisayarı. Şu üstteki şeyler işte. Tablo. Normal bir bilgisayar. Chromebook. <clears throat> Öyle. 64 GB falandır. Belki okul şey ekletmiştir. Bilmiyorum çünkü okul bilgisayarı ya.
Hafızası yok onun.
Şöyle bunların
O internette Google Drive'a yüklü.
öyle olabilir. Bunların böyle kapakları da var ki işte atıyorum su döküldüğünde, benim başıma çok geldi. Bir iki kez su döktüm ben buna. Bir şey olmasın diye. O da güzel bir detay.
Hı hı.
Hı.
Ve de ben ödev yani size de dediğim gibi az önce. Bu kelimeyi çok fazla kullandım biliyorum ama size dediğim gibi.
Cansu ödevlerini yapıyor.
Hani <laughs> ödevlerimi yapıyorum.
Evet, anladık.
Ve de yani arkadaşlar ödevler şöyle. Bilgisayarda normal açıyoruz. Normal PowerPoint açıyoruz. 4-5 slide ödev veriyorlar. Mesela Facts diye bir tane sınıf var. Onda böyle hayat bilgisi gibi. Onun gibi şeyler öğreniyoruz. Bazen de Food Lab diye bir şey var. Yemek yapıyoruz oradayken. Evet, biraz değişik ama evet yemek yapıyoruz. Mesela geçen gün yarışma yaptık. Surf and Turf diye bir tane yemek vardır. Biliyorsunuzdur hatta.
Et ve deniz ürünleri demek.
Aynen.
Aynı anda kullanılması.
Surf and Turf yaptık. Birinci oldum. Mesela öyle şeyler de veriyorum. Kazanırsanız hoca size cips alıyor. Onun gibi. Ben anneme getirecektim ama canım çektiği için hepsini yedim. <laughs>
Şimdi şöyle olaylar da var mesela. Tuvalete gitme olayları falan söylüyorum bu okulda. Çarşamba günleri öyle bir şey izin yok derslerde. Yani derste atıyorum tuvalete gidemezsiniz çarşamba günleri. Work day diye bir şey var. Her çarşamba yani öyle every single. Her normal çarşamba da öyle şey yani zaten teneffüs yok. Bir de üstüne şey olunca çok kötü oluyor yani arada derslere geç kaldığımız falan da oluyor. Ve diğer günlerde çarşamba hariç perşembe, cuma, pazartesi, salı eğer tuvalete gitmek isterseniz şey yapıyorsunuz. Bir kağıt var böyle sınıfın kapısında. O kağıda çıkış zamanınızı ve ne zaman geldiğinizi yazmanız gerekiyor adınızla birlikte falan. Ki bunun amacı sadece şey işte okul eşyalarına zarar gelirse falan kimin ne zaman geldiğini bilmek için bu kadar sadece.
Bizde öyle bir şey yok ama. Yani evet.
Bizde var bilmiyorum.
Size yazma yok mu?
Bizde şöyle oluyor.
Okuma yazması olan herkeste var o.
Hayır. <laughs> Bizde öyle bir şey yok. Bizde Miss Lingley sadece İngilizce dersinde var. Sizde biliyorum orada tablo var ama
Bizde her yerde var. Hı.
biz gittiğimizde mesela tuvalete gidebilir miyim diyorsunuz.
Buna bayıldım.
Tuvalete gidebilir miyim diyorsunuz. Hoca şey veriyor. Eğer bir şey falan kırarsan direkt bana söyleyeceksin ve bunun sorumlusu sensin diye kağıt imzalatmıyor.
Kağıtımızda.
Söz verdiriyor.
Hı, söz.
<laughs> Söz verdiriyor.
Bu hot mustard'ı Rusya
Ben de evet söz veriyorum diyorum ve gidiyorum.
çok güzelmiş.
Demek ki 8'ler daha çok bozuyor tuvaleti.
Acı hardalını aslında çok güzel.
Evet, geçen gün var ya ne olduğunu bilemezsiniz arkadaşlar. Bir tane çocuk gitmiş 8'lerden veya 7'lerden bilmiyoruz onu.
Ben de.
Kırmızı kalemle duvarı boyamış. Full böyle duvardan aşağı full kırmızı.
O
İşte bu ofis yani.
3 ay önce falan.
Bu ofis yani. Disiplin direkt.
Hı. Bu arada Sivas'ta bayağı disipline giden arkadaşlarım falan var böyle. Türkiye'de çok bir öyle ağır ceza olduğunu düşünmüyorum disiplinle ilgili ama Amerika'da gerçekten ağır ceza veriliyor. Okuldan atılma veya işte hayatınızı etkileyecek şeyler bunlar. Yani mesela burada aldığınız bir tane şey işte atıyorum ileride üniversitede başınıza bela olabilir. Ve şey de var, her dönem sonu diyeyim, dönem sonu falan. Ve okul gezilere gidiyor atıyorum. Baskete gittik geçen. Ve işte ona basket şeyine dediğim gibi gitmek için herhangi bir F'inizin olmaması gerek. Yani herhangi bir 60 veya 6 notunuzun olmaması gerekiyor. Bu birinci kural. İkinci kural, nugget diye bir şey var. Bu da altın külçesi. Çok gerekli olduğunu düşünmüyorum ama şöyle bir şey.
Ama Klondike'ın özeli.
Evet.
Nugget Klondike'a ait bir şey.
6 tane nugget'ınız var. Altın külçesi. Ve bu 9 hafta boyunca, 19 hafta mı? 9 hafta boyunca.
9, 9, 18 evet.
Evet, 9 hafta boyunca 6 tane nugget'ınız var. Şöyle bir olay var. Mesela atıyorum bilgisayarınızı şarj etmeden geldiniz okula. Veya işte okulda maske takmadınız veya koridorlarda koştunuz. Burada bir tane alınıyor. Ve 6 tane nugget'ın olmazsa şey sonuna kadar, dönem sonuna kadar o basket şeyine gidemiyorsun ve üçüncü kuralsa ofise hiç gitmemiş olman gerekiyor. Yani ofiste herhangi bir ceza almamış olman gerekiyor veya sıkıntıya girmemiş olman gerekiyor.
Gün cezası.
Böyle kurallar var. Ben konuşamayacağım, biraz yemek istiyorum.
Tamam. Geçen günkü gibi <clears throat> basketbol maçından bahsetmişken geçen gün Purdue'nun basketbol maçına gittik. Ama hiç kimse bilmiyor basketbol maçının olduğu.
İlk kez basket maçı yapıyorum.
Benim arkadaşlarım hepsi kısa kola gelmiş. Ben böyle sıkı sıkı giyindim. Bizimkiler şey diyor. Sen neden böyle giyindin? Bugün basketbol maçı var, dışarı çıkacağız bilmiyor musun dedim. Şey yapıyorlar. Basketbol maçı mı? Ne basketbol? Yani kısa anlatmak gerekirse hayatımda gittiğim ilk basketbol maçıydı ve çok güzeldi. İçeri girdiğimizde böyle herkes lo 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 böyle Purdue falan tutuyordu.
Böyle aralarda sürpriz falan yapıyorlar mesela, biliyorsunuz belki YouTube'da görenler olmuştur, Kiss Cam falan yok ama Dance Cam mesela birilerine benzetiyorlar. Öyle bir şey vardı.
Kamera.
Aynen, kamera.
Basket maçına gittiniz değil mi?
Çok zevkliymiş o ya.
Hı.
Biz de
Evet.
Keşke ben de.
ben onunla bir hikaye anlatmıştım, bizim arkadaşlar. Hepsi dans ettiler şeye çıkmak için. Çıkmadılar.
Dance Cam'e.
Sonra çıkamadılar. Çok üzülmüşlerdi. Ama herkesten iyi dans ettiklerine eminim. Bir onlar dans etmişti.
Kolej basketbol ligi değil mi o? NCAA 2, evet.
Ben
Onlar basket.
Bayan basket.
böyle duruyorum. Kafamı döndüreyim dedim. Bir baktım herkes şöyle şöyle dans ediyor. Şöyle şöyle dans edenleri gördüm.
Telefon yasak olmasa fotoğraf çekerdiniz.
Hı.
Telefon da yasak yani.
Ama ben alıyorum.
Al.
Al. Beden. Lütfen oynayın.
Yani aralarda bir arada şöyle oldu hatta. Bir tane köpek geldi bizim şeye basketbol maçının arasında. Ama köpeği anlatamam. Böyle köpek ipten atlıyor, gidiyor frisbee tutuyor, kadını atıyor. Ondan sonra ne yapıyordu hatırlayamadım.
Bayağı eğitilmiş.
Takla falan atıyordu.
Takla falan atıyordu cidden.
Köpek basketbol maçından daha güzeldi bu arada.
Kadın şöyle yaptı, köpek şöyle takla attı.
Bir ara köpek ip atlayamamıştı hatta. Herkes böyle taraftarlar falan şey demişti. İşte hadi yaparsın falan filan böyle. Sonra yaptı, en sonunda yaptı ama. Ve çok güzeldi. Gerçekten değer yani. Biletler de yaklaşık kaç? 2 dolar falan.
2 dolar.
Hı. Bayağı.
Öğrenciler için 2 dolar, büyükler için 6 dolar.
Biz ücretsiz gittik. Biz ücretsiz gittik tabii ki.
Tabii.
Ve
Okul her şeyi karşılıyor böyle şeylerde.
hı. İşte oradan
Sosyal etkinlikler için yani F olmaması çok önemli.
işte ekstra yemek almak isterseniz falan kredi kartı sadece geçiyordu. Gerek yok bence. Onun kredi kartının hiç yükünü alamam yani ben. O sorumluluğu alamam. Bu bitti bunlar. Bitti.
Ben böyle baktım, arkadaşlarım falan böyle aşağı iniyor. Bir baktım
Bir yarıya dönüyor.
bizimkiler 90 <clears throat> konuşamıyorum, nefesim kesildi. Bizimkiler bir baktım böyle aşağı iniyorlar. Onları bir takip edeyim dedim. Gittim gittim. Bir baktım bizimkiler kartla nacho oluyor. Bana da bir tane verdiler ama tadı efsaneydi yani. Salsa soslu.
Ama okulda şimdi şöyle bir şey var.
Neyse.
Atıyorum orada ekstra yemek var da. Bir dakika. Okuldan gitmeden önce zaten ayrılmadan önce öğle yemeğini okulda veriyorlar zaten. Öyle bir şey var yani. Okulda hazır paketlenmiş ürünleri veriyorlar. Evet, bu kadar olsun. Ben böldüm çok söz.
Bu videodan bu kadar olsun. Midem patlayacak. Evet, beğendiyseniz beğenmeyi, şuradan kanalıma abone olmayı unutmayın. Şuradan da başka
Kanal mı? Senin kanalın mı?
<laughs>
Kanalımıza.
şu kanal, şuraya abone olmayı unutmayın.
Şöyle bir şey geldi.
Şuraya da Beren'i, şuraya da Beren'i koyalım.
Belki.
Şuraya da videoları
Gidiyorum.
Yan videoları da izlemeyi unutmayın.
koyabiliriz.
Bir de videolarda geçen böyle kartlarda da tıklayabilirsiniz. Şurada olsa gerek ya da şurada. Görüşürüz. Bay bay.
Burada.